Selamünaleyküm Yıldızeli hemşehrilerimiz. Belediye başkanımız ve kaymakamımızın öncülüğünde depremzedelere, afetzedelere yardımlar hızla toplanarak 2 saat, 3 saat içerisinde tırlar gelecek ve bu yardımlar gidecek. Sizlerin de burada görmekten mutluluk duyarız. Ufak dahi olsa herkesin yardım etmesi ve un olsun, şeker, pirinç, elbise, çorap, ne geliyorsa elinizden giyilmemiş ya da kullanılmamış eşyalarınız burada olması, depremzedelerimize ulaşması bizleri gerçekten sevindirecektir. Sizlerin de bu katkılara yardımcı olmanız için lütfen hızlı bir şekilde burada olmanızı, sizleri de burada görmeyi gerçekten bekliyoruz. Lütfen bir an önce elinizden geleni yapacağınızı düşünüyorum. Şimdiden kolay gelsin diyorum. Allah yardımcımız olsun.